Nereye baksam sırtıma saplanan ihanet hançerlerinin parıltısını görüyorum.
Hadi ben kaçıyorum artık.
Oturun bir kahve yapayım size.
Ben de kahve yapmaya gidiyorum zaten. <laughs>
Leyla! Leyla!
Hayırdır inşallah.
Ne oldu?
Leyla!
Allah.
Leyla!
Anne?
Biraz.
Ne?
Ne?
<laughs> Biraz kalmış bana.
Aa!
Aa.
Bak. Trabzon'daki halamdan. Biz onun bir şeyi yok biliyorduk. Evi varmış.
Ah!
Yıllardır mirasçısını arıyorlarmış. Bulmuşlar beni sonunda.
Doğru vallahi, baksana.
Ay. Ay Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Ay, müjdeyi duydun mu Ali Rıza? Trabzon'da bir evim varmış. Ay. Ay.
Bütün maneviyatımızı düşmana teslim etmişken sevinçlere hasret bahtımıza müjde midir bu haber? Sızlayan yaramıza merhem midir? Hangi derdimizin devasıdır bilemiyorum.